Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle baklava gibi bir irmik tatlısı yapacağız. Hadi başlayalım. Bir kırılmış yumurtamızın üstüne eritilmiş tereyağımızı döküyoruz. Bir su bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Ardından rendelenmiş limon kabuklarımızı döküyoruz. Bir çay bardağı sütümüzü döküyoruz. Bir yemek kaşığı limon suyumuzu döküyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu döküyoruz. Bir paket vanilyamızı döküyoruz. Bir su bardağı irmiğimizi döküyoruz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Kontrollü şekilde unumuzu döküyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi gene güzel olacak. Hamurumuzu eşit şekilde ortadan ikiye böldük. Birisini tepsinin altına koyuyoruz. Yerleştiriyoruz. Bir su bardağı cevizimizi döküyoruz. Biz ceviz kullandık. Siz isterseniz fındık, badem kullanabilirsiniz. Diğer yarısını da merdane ile açıyoruz. Dörde bölüyoruz.
Ve tek tek tepsimizi alıyoruz. Alırken yırtılması çok da önemli değil. Zaten birazdan hepsi birleşecek. Gördüğünüz gibi hepsi birleşiyor. Gördüğünüz gibi dümdüz oldu. Tatlımızı baklava dilimleriyle kesiyoruz. 200 derece fırında 25-30 dakika pişecek. Üstü kızarana kadar. 3 su bardağı şekerimizin üstüne 3 su bardağı suyumuzu döküyoruz. Çeyrek limonumuzu da atıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Ocağımızın üstüne aldık. Şerbetimizi karıştırıyoruz. Şerbet de sıcak olacak, tatlı da sıcak olacak. Şerbeti çekmesi için yarım saat bekliyoruz ve sunuma geçiyoruz. İrmik tatlısı mı yoksa normal baklava mı anlamadım. Gelin bir de siz bakın. Hazır.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Anam avradım olsun, siz kafayı yemişsiniz abi.
Shakalaka boom boom boom. Tell your cause confusion when you walk in the room. Boom, shakalaka boom boom boom. Tell your cause confusion when you boom boom boom.
Maşallahımız var.
İşim gücüm taş.
Şimdi en sevdiğim sıra tadına bakmak. Hadi gelin tadına bakalım. Ellerime sağlık. Harika olmuş. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.